Bilgiç Karınca ve Sırlar Ormanı. Bir gün Bilgiç adında küçük bir fare merakla dolu gözlerle Sırlar Ormanı'na adım attı. Orman, gizemli sesler ve parlak renklerle doluydu. Bilgiç bu yerin sırlarını keşfetmeye kararlıydı. Yolculuğunun başında Bilgiç bir çiçeğin konuştuğunu duydu ve çok şaşırdı. Çiçek ona ormanın büyülü olduğunu söyledi. Bilgiç onun rehberliğinde ormanın gizemlerini keşfedecekti. İlk durağında güneşin taşları ısıttığı bir dere buldu. Dere, kayaların arasında şırıl şırıl akıyordu. Bilgiç suyun melodisine kulak verdi ve doğanın seslerini daha önce hiç bu kadar net duymadığını fark etti. Bir ağaç kovuğunda minik bir baykuşla karşılaştı. Baykuş Bilgiç'e karanlıkta yol bulmanın sırlarını öğretti. Fare bu bilgiyle geceleri de macerasına devam edebilecekti. Zaman geçtikçe Bilgiç yavaş yavaş ormanın bir parçası haline geldi. O artık sadece bir yolcu değil, ormanın koruyucusuydu. Fare doğanın dengesini korumanın önemini kavramıştı. Son olarak bir yuvarlak meydan buldu. Meydanın ortasında parlayan taş ormanın kalbiydi. Bilgiç bu taşın etrafında dans eden ışıklara hayran kaldı ve ormanın sihrini hissetti. Ormandan ayrılırken Bilgiç geriye dönüp baktı. Şimdi her bir yaprak ve her bir çiçeğin kendi hikayesi olduğunu biliyordu. Fare ormandan ayrılsa bile bu sihirli anlar onunla kalacaktı.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.